Herkese merhabalar. Haz Veren Yemek kanalıma hoş geldiniz. Bugün size kıymalı börek yapacağım. Şöyle üç yüz gram kıymam var. Bir tane büyük boy domates, iki tane soğan, bir tane kapya biber, bir tane çarliston biber, yarım çay bardağı sıvı yağ, tuz, karabiber, bir de pul biber, birer tatlı kaşığı koydum. Siz tuzunu sonra kendi damak tadınıza, tadınıza göre ayarlarsınız. Kıymam aynı buzlukta çıktığı gibi hala buzludur. Şimdi ben soğanlarımı doğramaya başlayacağım. Şöyle yapalım. Ve soğanımı tencereme boşaltacağım şimdi. Şimdi domatesimi domatesimi de üzerine ekliyorum. Şimdi sıra biberlerimde.
Ha, bizim araba. Bu bizim araba değişmiş be. Bizim araba üstü plakası değişmiş.
Evet, şimdi üzerine sıvı yağımı ek ekliyorum.
Seni gezmeye ben.
Tuz, karabiber, pul biberimi de ekleyip ocağa koyacağım şimdi. Şimdi kaynayınca içinde kıyma eriyecek ve bütün bu malzemeler iyice eriyinceye kadar kaynatacağım.
Şöyle orta ateşte kaynamaya bırakacağım. Evet, böreğimin harcı pişti. Şimdi yufkamın içine hazırlayacağım. Ben şöyle bir bardak süt koyacağım. Yarım çay bardağı sıvı yağ. Artı yarım çay bardağı da su ekleyeceğim. Soğuk su yarım çay bardağı. Şimdi bunlarla yufkamı ıslatacağım.
Tamam.
Hazırladığım yağ, süt, suyumu böyle çok bayağı bir ıslatıyorum yufkamı. Ne kadar çok ıslatsak o kadar yumuşacık oluyor böreğimiz. Şimdi sekiz parçaya böleceğim. Böreğim şöyle oldu. Ben iki buçuk yufkadan çıktı. Hazırladığım harcdan da bir tepsi daha yuf şey, börek çıkar. Onun için ben bunu başka bir günle saklayacağım. Şimdilik bize bir tepsi yeter. Şimdi arasına sür-, sürdüğüm harcdan üzerine de sürüp bir de susam üstüne serpip fırına atacağım. Böreğim hazır. Şimdi fırına atacağım. Evet arkadaşlar, böreğim pişti. Çok güzel oldu gerçekten. Yumuşacık, bir de kabardı. Muhakkak denemenizi tavsiye ediyorum. Eğer tarifi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hepinize sevgiler, selamlar. Hoşça kalın.